Bismillahirrahmanirrahim. Kalplerin Keşfi, Mukaşefetul Kulub adlı eserde okumaya devam ediyoruz. Eserde ellinci bölüm başlığı olan Namaz kilmayanin cezası başlıklı konuyu işliyoruz. Şöyle devam ediyor İmam Gazali rahmetullahi aleyh. Taberani'nin zararsız bir isnada, isnatla rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kim kasten namaz kılmazsa açıkça kafir olur. Tirmizi'nin diğer bir rivayetine göre hadis şöyledir. Kulla şirk arasında sadece namaz kılmamak vardır. Namaz kılmayan Allah'a şirk koşmuş olur. Yine Tirmizi'nin rivayetine göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, İslam'ın özü, dinin temeli üçtür. İs- İslam bunlara dayanır. Bunlardan herhangi birine yüz çeviren kimse o yüzden kafir olur. Kanı helaldir. Birincisi, Allah'tan başka ilah yoktur diye şehadet getirmek. İkincisi farz namazlar. Üçüncüsü Ramazan orucu. Tirmizi'nin diğer senedi güzel bir rivayetinde ifade edildiğine göre bu temellerden birine yüz çeviren Allah Celle Celaluhu'yu inkar etmiş gibidir. Onun hiçbir içtimai tasarrufu ve adalet dağıtma ile ilgili görevi geçerli değildir. Kanı ve malının dokunulmazlığı kalkmış olur şeklindedir. Taberani'nin ve diğer bazı hadis kaynaklarını zararsız iki isnatla rivayet ettiğine göre Ubade bin Samit radıyallahu anh der ki, dostum Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bana yedi şey tavsiye etti. Bir. Kesilseniz, yakılsanız, asılsanız bile Allah'a şirk ortak koşmayın. Allah'a sakın ortak koşmayın. İki. Mazeretsiz olarak sakın namazı terk etmeyin. Kasten ve mazeretsiz olarak namaz kılmayan, kasten ve mazeretsiz olarak namaz kılmayanların İslam dininden çıkmış olur. Üç. Allah Celle Celaluhu'ya karşı gelmekten gelmeye kalkışmayın. Allah Celle Celaluhu'ya karşı gelmeye kalkışmayın. Çünkü bu tutum Allah Celle Celaluhu'nun gazabını kazanmaya yol açar. dört. İçki içmeyin. Çünkü o bütün kötülüklerin ana başıdır. beş. Eşinizden, malınızdan ayrı düşmenizi isteseler bile ana babaya karşı gelmeyin. altı. Bütün ordu kırılıp da tek başınıza bile kalsanız cepheden kaçmayın. yedi. Ev halkını, ev halkınıza ve yakınlarınıza iyilik edin. Yediğinizden onlara da pay ayırın. Onlara el kaldırmayın. Onlara Allah Celle Celaluhu korkusunu telkin edin. Evet, ellinci bölüm olan namaz kilmayanin cezası konusunda başka bir bölümde, sohbette buluşma umuduyla Allah olun. Estevdiullah'a dinikum ve emanetikum ve atime amalikum.